Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Gaziantep ili Şehitkamil ilçesi Karadede Mahallesi Muhtarı Mehmet Özen ile röportaj yapacağız. Muhtarımız birinci dönem muhtar seçildi değil mi efendim?
Evet.
Evet, hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Burası ne zaman mahalle olmuştu efendim?
2007'de mahalle oldu.
2007 yılında mahalle oldu sayın izleyiciler.
Evet.
O zaman birçok yerde valilik binasına 50 kilometre uzaklıkta olan yerleri mahalle yapmışlardı.
Evet.
O kanunla burası da 2007 yılında mahalle olmuş. Bu mahallenin ikinci muhtarı seçilmiş. Daha önce buralar hep köy tüzel kişilikleri vardı değil mi efendim?
Evet.
Evet muhtarım. Karşınıza aday çıktı Mehmet muhtarım.
Evet.
Seçimlerde.
Çıktı.
Kaç aday çıktı efendim?
Bir tek aday.
Bir aday çıktı. Kaç oyla kazandınız?
Evet. 25 oyla kazandı.
25 oyla kazandınız.
Evet.
Seçimlerde vaatlerde bulundunuz mu? Beni muhtar seçerseniz mahallemizin altyapısını yaptırırım. Sosyal tesis yaptırırım. Sizi çamurdan kurtarırım. Parke taşı döşetirim dediniz mi efendim?
Şimdi efendim ben kendi dönemimde eksiklerimizi yaptılar.
Evet.
Daha önceki dönemde de aynı heyetin içindeydim. Ve o dönemde sosyal tesisimizi, evet, evet.
Azalık yaptınız değil mi efendim? Evet.
Sosyal tesisimiz yapıldı. İşte o ortaokulumuz yapıldı. Taşımalı olaraktan iki köy geliyor buraya.
Evet.
Dımışıklı ve Sopalcı.
Sopalcı.
Evet. 100 şeyin bizim 15'e yakın öğretmenimiz var.
Evet.
300'e civarında öğrencimiz var. Ve okulumuzda yani biz önce Işıklı'ya taşımalı olarak gidiyordu. Bizim öğrencilerimiz hiç verim yoktu. Bizim okulumuz şu an için çok verimli, çok da memnunuz.
Evet. Evet.
Yani 485 puan alan öğrencilerimiz çıktı.
Çok güzel. Evet. Eğitim güzel burada sayın izleyiciler. İşte buraya güzel bir okul yapılmış. Muhtarımın evde okulun bitişiğinde çocukları da muhtar büyütmüş.
Bitişindeyiz.
Değil mi? Şimdi torunları okuyacak.
Evet, evet. Şimdi bu yani şu okul bizim için büyük bir nimet oldu burası.
Evet. Bu hizmetin yapılmasında emeğe katkısı olan bütün yetkililere de teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Ekseri de Fatma Şahin bizim bu okulumuza vesile olan Sayın Belediye Başkanımız, ona da ayrıca burada teşekkür ederim.
Evet, Fatma Şahin'e de biz de çok teşekkür ediyoruz. Eğitim her şeyden önemli. Bak, ne sınavıydı bu? TEOG sınavı. TEOG sınavında 485, neredeyse tam puan alacak.
Evet.
500 puan alacak sayın izleyiciler.
Evet, evet, evet.
İki soruyu demek ki yanlış yapmış öğrencimiz. Demek eğitim burada ne kadar kaliteli olduğunun göstergesi bu.
Evet, öğretmenlerimizden de yani hocalarımızdan da memnunuz. Allah razı olsun.
Evet, öğretmenlerimize de çok teşekkür ediyoruz. İşte bak burası her ne kadar mahalle de olsa dağın tepesinde.
Sağ olun, bunlara teşekkür ederim.
Ne dağı efendim burası?
Evet. Sof Dağı.
Sof Dağı, her yerimiz çalılık, dağ, dağlık, bayırlık sayın izleyiciler.
Evet.
İşte eğitim, bazıları diyor ki ya işte burası köy yeri, eğitim nasıl olacak? İşte köyü möyü yok, çocuğun içinde olacak bir öğretmenler de çocukların üzerine düşecek. Evet.
Öğretmenler Öğretmenlerimiz gerçekten de üzerine düşen görevi yapıyorlar.
Değil mi?
Tabii. Biz memnunuz yani.
Evet. Evet. Altyapı kanalizasyon var mı efendim?
Var efendim.
Evet. Sosyal tesis yaptırdınız.
Var.
Sosyal tesis de yaptırmış. Sizin zamanınızda mı yapıldı? Daha önce mi?
Hayır, daha önceki şey, evet, heyetin içindeydim, evet.
O zaman yine azalık yapıyor sayın izleyiciler. Sokaklara parke taşı döşenmiş gördük.
Evet.
Eksiğimiz var mı efendim?
Tabii ki eksiklerimiz oluyor. Köy mahallemiz genişledikçe eksiklerimiz çıkıyor.
Nüfusumuz ne kadar efendim?
Nüfusumuz şu an için 700'ü geçiyor abi.
700'ü geçiyor. Kaç hane var?
Evet. 100 tane var.
100 hane.
Evet.
Seçmen sayımız?
Seçmen sayımız 318.
318. Bayağı büyük bir burası köymüş, mahalle olmuş sayın izleyiciler. Muhtarın başka hizmet yaptırdınız mı siz muhtar seçildikten sonra? 2 yıl tamamlanmak üzere.
İşte arazi yollarımız yapıldı.
İyi değil arazi yollarımız.
Kumlandı, evet, kumlandı.
Evet.
Şimdi de köyümüzün şebekesi değiştiriliyor.
Yenileniyor.
Yenilenecek.
Evet.
Mayıs ayında başlanacak.
Evet.
2016'nın. İşte her şey bitti. Projeler falan tamamlandı. İhale aşamasında.
Evet.
Yani bu yıl burası geç kalmış olaraktan görülüyor ve burasını bir an evvel şebekeyi değiştirecek.
Evet. Mutlak değiştirilmesini biz de istiyoruz.
Evet.
Evet muhtarım. Aylık muhtarlarımızın emekli oldunuz mu?
Hayır.
Emekli olmadınız. Muhtarların sosyal güvenlik primlerini devlet yatırıyor mu efendim?
Hayır.
Yatırmıyor.
Yatırmıyor.
Yatırmalı mı?
Yatırması gerekir.
Evet.
Bugünkü aldığımız maaşla hiçbir yerde muhtarlık yapılmaz.
Evet sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi muhtarların sosyal güvenlik Bağkur primlerini devlet yatırmalı diyoruz. Neden devlet yatırmalı? Çünkü muhtar arkadaşlarımız halk oyuyla seçiliyor. Seçilmiş yöneticilerimiz, belediye başkanı, milletvekili ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da halk oyuyla seçilen ilk Cumhurbaşkanımız.
Evet.
Sağ olsun muhtarlarımıza da her hafta toplantı yapıyor.
Evet.
Sahip çıktı. Muhtarlarımıza bir saygınlık, bir kimlik kazandırdı.
Tabii ki. Gelip geçen Cumhurbaşkanlarından daha bunu görmedik.
Değil mi efendim?
İlk olaraktan Sayın Recep Tayyip Erdoğan muhtarları kabul ediyor, muhatap alıyor.
Evet. Evet.
Büyük bir şey, başarı.
Evet, bu konuda da Sayın Cumhurbaşkanımızın söz verdiğini muhtar arkadaşlar söylediler. İşte Karkamış ilçesinde 3-4 mahalle muhtar, köy muhtarı oralarda hep mahalle oldu. Toplantıya katıldıklarını belirttiler. İşte bu sosyal güvenlik primleri de önümüzdeki günlerde çözülecek. Onu da buradan belirtiyorum.
İnşallah.
İşte bütün muhtarların genel isteği de bu sayın izleyiciler. Ekleyeceğimiz başka bir konu var mı muhtarım?
Hayır, şu an için köyümüzün, yani eskiden köydük, şimdi mahalle olduk.
Evet.
Fakat köycülükle ilgimiz kalmadı. Bizim en büyük sıkıntımız abone sıkıntısı.
Ne abonesi efendim?
Elektrik abonesi.
Evet.
Elektrik abonesinde biz inşaat yapıyor, adam sığmıyor evine. Göç de vermiyor şehre.
Evet.
Göç gide, ayrılıp gidenler, giden de perişan, burada kalan da perişan. Aileler parçalanıyor, köycülük yapılmıyor bugün köyde.
Evet. Evet.
Biz abone istiyoruz. Adam ev yapacak, gidiyor işte arasının içine ev yapıyor, arsası yok. Adam buraya abone verilmiyor.
Evet sayın izleyiciler, güzel konuya değindi.
İmar istiyoruz biz.
Ben araştırmacı gazeteci olarak bunu devamlı işledim. Sağ olsun Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu 1 Kasım seçimlerinde ki Vaatlerinin içerisinde bunu da almıştı biliyorsunuz.
Evet.
Bu da var.
Evet.
Biz işledik bunu. Burada da aynı konular devam ediyor.
Evet.
Çözüm gelmedi mi daha?
Hayır, hiçbir çözüm gelmedi.
Sayın Başbakanım, vatandaşlarımızın büyükşehir olan 30 tane ilimizi de kırsal mahallelerde yaşayan vatandaşlarımızın birinci sorusu işte köylerden göç olmuyor, olmamalı. Köyler canlılığını kazanmalı, mahalleye dönüşen köyler ancak elektrik abonesi yapamıyor. Gençler evleniyor, ev yapıyor, elektrik abonesi alamıyor.
Alamıyor.
Bu konunun çözümünü istiyoruz. Çünkü niye? Tapusu yok. Doğru mu efendim?
Tabii.
Birleşik tapular var.
İmar yok.
İmar yoktu. Birleşik tapular var bir de.
Bize yani köyün bir belirli kesimini imara atsalar yine bu sıkıntı giderilir.
Evet.
Bu şekilde yani bu abone sıkıntısında köycülük bitiyor, tarım bitiyor burada.
Evet.
Çünkü gençlerimiz şehre yöneliyor.
Şehre gidiyor, evet.
Burada kalan yaşlı insan burada tarımı yapamıyor. Bu da yani olması gereken bir şey.
Evet. Sayın izleyiciler, işte bu konuyu biz devamlı gündeme getiriyoruz. Sağ olsun muhtarımız da burada gündeme getirdi. İnşallah bu konuda çözüleceğini belirtiyoruz. Çünkü seçim beyannamesine koydu bunu AK Parti biliyorsunuz sayın izleyiciler.
Evet.
Bundan da çok teşekkür ettim. Birçok röportajlarımızda Sayın Başbakanımıza. İnşallah bu konuda çözülecek. Vaatlerin birçoğunu yerine getirdi.
Evet.
3 ay gibi kısa bir sürede sayın izleyiciler bu konuda mutlaka çözülecek diyoruz.
İnşallah.
Gaziantep Şehitkamil İlçesi Karadede Mahallesi Muhtarı Mehmet Özen'e de Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz.